Dışarı çıkıyoruz, şeytan bizim kemiklerimizi kırıyor.
Hocam onu ama sahabede yaşamamış mı? Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Ya Resulallah biz senin yanındayken iyiyiz, çıkınca gidince kötü oluyoruz diye.
Dikkat et, sahabe günaha giriyoruz demiyor. Sahabe diyor ki ya Resulallah senin yanındaki manevi hali kaybediyoruz diyor. 325. kata çıkıyorlar. Oradan dünyaya bakırken böyle bakıyorlar. İndikleri zaman eve diyor, çoluk çocuğun arasına gidiyoruz. Harama gitmiyor adam. Sahabe haşa. Evin çoluk çocuğun arasına gidince diyor, iş dünya namazımızı 5 vakit kılıyoruz, tamam problemimiz yok. Yalan, dedikodu, ya, üçkağıt yok ama senin yanındaki hali bulamıyoruz. Yani artı 25'ten 325'ten artı 25'e düşmüş. Yoksa eksi 25 25'e düşmüş değil bizim gibi yani. Bizim sorunumuz o. Sıfıra razıyız arkadaşlar. Sıfırdan aşağı düşmeyin. Sıfırın altı don yapar yani, değil mi? Sıfıra razıyız. Sıfırdan aşağı düştün mü kötü. Donu da nerede çözerler? Ateş çözer yani. Sıfırdan aşağı düştün mü günah. Düştün mü o kötü işte. O kötü. Sıfıra razıyız. Sıfır demek ne demek? Yani İslam'ın son haddi işte. 5 vakit farzını yapıyorsun, orucunu farzları yapıyorsun, haramlardan kaçıyorsun. Bu sıfır bu. Yani ben namaz kılıyorum diye övünecek halim yok. Sadece günahtan kurtuluyorum diye sevinebilirim, o kadar. 5 vakit namaz kılıyor diye bir adam riya yapabilir mi? Riyası olmaz onun. Günaha düşmedim diye Allah'ım günahtan kurtuldum diye sevin, o kadar. Mesela namazın ilk vaktinde Allah'ın merhameti, son vaktinde Allah'ın affı vardır. Niye? Son vakte bıraktığın için Allah seni affediyor. Kılmadığın zaman zaten dumansın. İlk vaktinde kılarsan rahmetini buluyorsun. Ümmette şimdi bir de namazı son vaktinde kılma alışkanlığı, hastalığı var. Allah muhafaza. Kılmayanlara sözümüz yok zaten. Onlar başımızın üstünde. Ama kılanlara söylüyoruz ilk vaktinde. Hocam vaktimiz yok. İlk fırsatta. Fırsat bulup da kılmıyorsan sen ihmal ediyorsun namazı. Geçen hafta konuştuyduk değil mi? 2 hafta önce.
İmam Hanbeli bir hadis-i şerifi okurken sararıyor dediniz.
Evet.
Günümüzde hiçbirimiz bir hadis-i şerifi tam manasıyla bilmiyoruz kelime kelime olarak. Ama hadisin ne manaya geldiğini bir şeyde biliyoruz. Şimdi biz bir arkadaşımıza o hadisle ilgili bir bilgiyi aktarırken tabi Gâle Resulullah diyemiyoruz yani bu şekilde söyledi diye. Ama ne manaya geldiğini anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Evet.
Bunu yapmamalı mıyız? Yoksa bunda bir sıkıntı yok mu yani?
Doğrusunu Allah bilir diyeceksin.
Kelime kelime söylemiyoruz biz.
Şöyle tercümesi olduktan sonra sıkıntı yok bir.
Kitap
Senin söylediğin şeyde ikincisi de rivayet bil mana diye geçer hadis usulünde. Mana ile rivayet. Hasan Basri radıyallahu anh'a o sahabenin büyüklerini görmüştür. Peygamberimizi görememiştir. Onun için büyük tabilerdendir. Hazreti Ebubekir bile görmüştür yani. Hasan-ı Basri.
O ona demişlerdir ki efendim siz bazen hadis rivayet ederken bazen bir kelimeyle bazen de başka bir kelimeyle söylüyorsunuz aynı hadisi. Deyince o şu cevabı vermiştir. Evladım manasında bir problem yoksa lafzı önemli değil. Ama başka hadis alimleri de bunun tam zıttını söyler. Mesela Abdullah, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer çok hadisin lafzına düşkündü. Bir ortamda hadis rivayet etti bir sahabe. Dedi ki yalan söyledin dedi. Sahabe çok kötü bozuldu. Haşa dedi, Peygamberimize yalan söylemek cehenneme gitmek demektir. Yalan söylemedim dedi. Bu sefer o dedi ki Peygamberimiz şöyle buyurdu diye kelimedeki bir hatayı düzeltti. Manaya iktifa, yani manayı bozmayacak, hiç önemli olmayan bir kelimeyi düzeltti. Şimdi böyle diyenler de var ama manaya tercüme edilmişse artık olay, çünkü tercüme dediğin zaman hadisin kendisi değil. Tercüme deyince ayetin kendisi değil. Aynı hadisi 5 türlü, 15 türlü tercüme edebilirsiniz. Problem yok. Manaya çeviriyorsun zaten. Sen de orada Türkçesinden söylüyorsun. Yani Peygamberimizin şöyle bir hadisi vardır dersin. Veyahut da devamında mesela hadis alimler şöyle der. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Peygamberimiz doğru söylemiştir. Fîmâ kal söylediği konuda. Ev kemâ kal veyahut da buna benzer bir şey söyledi. Yani tam bu değilse bile buna benzer bir şey söyledi diye hadis alimlerimiz söylemişlerdir. Siz arkadaşınızı anlatırken manasını iyi bildiğiniz hadisleri söylemekte sakınca yok. Çünkü zaten karşıdaki kimse de bu hadisi alıp da bundan fıkhi hüküm çıkaracak, o anlamda kullanacak birisi değil. Sadece siz nasihat anlamında söylüyorsunuz. Problem olmaz. Ha, emin olmadığın bir hadisi de emin değilim diye söyle. Çünkü öbür türlü o belki bu noktada zarar görebilir. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyur abi.
Abi camilerdeki hutbeden bahsettik de.
Hadislerinden bahsettim sadece. Ben hadislerinin sağlam olduğunu söyledim. Yoksa yani bir tarafta Filistin'de Gazze bombalanıyor. Biz de burada Yeşilay Haftası kutluyoruz. Ne bileyim, yoksa Yeşilay yine iyi de yani yeşili koru, işte o ağaç dik. Bu içeriğiyle ilgili eleştirimizi saklı tutmak şartıyla söylüyorum. Hadisler şeydir, sağlamdır yani özellikle hadisler. Başka var mı arkadaşlar? Serbest, soru sormak serbest. Peki arkadaşlar ben size soru sorayım o zaman. Kapıdan çıktıktan sonra haftaya buraya gelinceye kadar şöyle kendimizi bir gözden geçirelim. Yanlışlarımızı bir zihnimizde bir sıralayalım. Hesap verilmeden önce, hesaba çekilmeden önce bir kendimizi bir hesaba çekelim.
Eğer eksiğimiz gediğimiz varsa tamamlayalım. Bir arkadaşın akrabası vefat etti, bayan. Biz de gittik taziyeye. Orada şöyle bir konuşma geçti. Kadıncağız kanser hastası ve bir süre devam ettikten sonra hastalığı vefat etti. Fakat kadıncağız öyle bir hazırlık yapmış ki bütün programlamış yani. Neleri eksik? Hepsini şey yapmış. İbadetleri, kul hakları, vasiyeti programlamış. Hani öleceğini tahmin ediyor ya, ben herhalde 2 ay 3 ay içerisinde ölürüm. Allah uzun ömür versin demiş. Başlamış her şeyini inceden inceye programını yapmış. Dikkat edin. İlla bizim 3 ay sonra öleceğimiz mi söylenmesi gerekiyor? Şimdi giderken trafik kazasında birkaçımız Allah etmesin ölebiliriz. Hayırlısıyla. Ona demişler ki 3 ay sonra öleceksin. Bize dediler mi 3 ay sonra? Yok. Var mı 3 ayımız? Lillahi Teala Fatiha.